On and on and just uh, now I'm breaking the wall. Sağ taraf. On and on and just uh, now I'm breaking the wall.
Merhabalar, ben Batuhan.
Ben de Arda.
Ve yirmili yaşlardasınız.
Geldik on ikinci bölümün en başına. Az önce çok kötü bir giriş yapıp yeniden kayda girdik. <laughs> Bunu normalde size söylemememiz gerekiyordu ama olsun. Biz size en iyisini vermeye devam etmeye çalışan öyle iki tane adamız. Batuhan, ne yapıyorsun abi?
İyidir abi. Ee, bu aralar birazcık da ödevlerden dolayı sıkıştım. Onlara birazcık yoğunluk verdim. Sürekli haftada üç bölüm dört bölüm olsun diyorsunuz ama biz bunları yetiştiremiyoruz. Ee, bir gün çekim, bir günde kurgusunu yapıyoruz anca. Ve geri kalan zamanlarda da kendi ödevlerimizi yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Öyle kolay değil bu işler. Battaniyelerin arasında hiçbir şey görmeden <laughs> bir şeyler konuşmak.
<laughs> Ve özellikle birbirimizi görmememiz birazcık da bu işleri zorlaştırıyor. Çünkü daha kolay sohbet açabiliyoruz ya da mesela lafa girerken daha rahat girebiliyoruz ama böyle olunca birbirimizi görmeden birazcık zor oluyor.
Ama alıştık artık. Telekinezi yöntemi dediğimiz bu muazzam yöntemle artık Batuhan'la birbirimizi ne zaman lafımızı keseceğimizi falan çözdük. Ee, geçen hafta yanlışlıkla Adidas eşofmanlarım kadrajda kalmış. <laughs> Bundan dolayı herkesten özür dilerim. Survivor'dan sonra Adidas bize de sponsor olmadı. Umarız ilerideki günlerde böyle bir şey başımıza gelir.
Ha, buradan da eğer işte bize sponsor olmak isterlerse Adidas'a Patreon hesabımızı ya da I B A N'ımızı verebiliriz.
Şimdi bırakalım bunları da sen kendi reklamını yapacaktın. Yapıştır bak, bunları unutma bu dönem.
Evet evet. İki bölümdür söyleyeceğim söyleyemiyorum. Ee, ben Fotovlog adında YouTube'da bir seriye başladım. Bu yaklaşık altı aydır falan yapıyorum. Şu an onuncu ya da on birinci videomu çıkartacağım. Nasıl fotoğraf çektiğimi anlattığım yaklaşık on dakikalık videolar bunlar. Ee, en son işte Budapeşte'ye yayınladım. Bundan sonra Viyana gelecek ve Prag gelecek. Ondan önce işte Münih vardı, işte Innsbruck falan var. Ee, bunları eğer yani ilginizi çekerse izleyebilirsiniz. Ee, Batuhan Akkuş olarak Instagram'da yazdığınızda yüz altmış bir takipçili kanal benimki. Çünkü orada <laughs> üç ve dört takipçili başka Batuhan Akkuşlar da var.
Şimdi şöyle de bir şey var.
Onların da reklamını yapmış oldum.
Sonuç olarak şimdi bu karantina günlerinde bizi dinleyecek kadar boşsanız <laughs> Batuhan'ın videolarını izleyecek kadar da boşsunuzdur. <laughs> Onlara da bir şans verin abi.
E, en azından bir evet, en azından bir şans verilebilir. Ee, onun dışında geçen bölümde unuttuğum bir konu vardı. Biz kamp hakkında konuştuk geçen hafta. Ee, işte sosyal mesajımızı <laughs> vermeyi unuttuk çünkü sonunu toparlayamadık. Ee, benim en çok yakındığım şeylerden bir tanesi mesela kamp alanına gidiyorum. Çadır alanını seçiyorum ama orada çok fazla e, pislik oluyor. Bir sürü şey oluyor orada. E, atıyorum yedikleri e, konserveleri bırakmışlar. İşte plastikleri falan bırakmışlar. Abi bu kadar mesela doğayı seven insanlar bunları yapmaması gerekir.
Buradan da böyle bir sosyal mesajı verelim. Bu tarz bir alana gittiğinizde sadece kamp olmak da zorunda değil. Mesela Bostancı sahile piknik yapmaya da gittiniz. Bir etrafınıza bakın, kendinizin olmasa bile oradaki çöpleri alıp atabilirsiniz. Bu kadar zor da gelmez. Bunları da unutmadan söylemiş olayım.
Hayvanlığın lüzumu yok arkadaşlar.
Yok abi yok. Bu arada senin mesela böyle gördüğün doğada saçma sapan bir ürün var mıydı ya? Ve benim bir tane çok gördüğüm var. Ve niye bırakıldığını hala anlamıyorum. Aynısı sen, yani seninle de aynı, bunu merak ettim.
Doğada gördüğüm saçma ürün. Abi ben çok cips paketi görürüm. Ee, bira şey ama bu. Teneke bira kutuları bizim yazlığın oralarda buluruz.
Onlar da normal olabilir ya. Bak ben şey görüyorum abi.
<laughs> Onlar kayboluyor mu kendi kendine?
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Yani onlar hadi bir nebze anlayabilirim. Adam sarhoştur falan filan. Tabii ki de bu bahane değil. Yani en çok görülebilir onlar olabilir muhtemelen ama <laughs> ben abi şeyi görüyorum.
Yaramıyorsa içmeyeceksin arkadaş.
Çocuk bezi. Abi niye bunları doğada öyle bırakıyorlar anlamıyorum yani. Ve gidiyorum öyle çocuk kullanılmış yani.
Hayır yani araya çocuk bezini koymaya da gerek yok. Madem oraya atacaksın çocuğu bırak doğaya sıçsın. En azından o kendi kendine dönüşüyor yani. Araya bezi koyduğun zaman ha, bok da bir işe yaramıyor.
Daha çok yani.
Bez de bir işe yaramıyor. Ama madem sal çocuk sıçıversin oraya yani. Beze gerek yok. Neyse efendim.
Yani evet.
Bugünkü em, ana konumuza giriş yapıyorum Batuhan.
Yap yap yap. Çok güzel bir konumuz var bugün.
Bakalım artık güzel olup olmadığını sizlerden gelen harika dönüşlerden anlayacağız. Bu arada sizden öneri vesaire istemiştik. Bayağı bir geri dönüş oldu. Öncelikle herkese teşekkür etmek lazım. Ama bazı liseli olduğu çok açık olan küçük kardeşlerimiz var. <laughs> Onlar böyle bir iletişim kurma, merhaba deme konusunda biraz sıkıntı yaşıyorlar anladığımız kadarıyla.
<laughs>
Hani
Onlar kendileri de herhalde böyle bir selamlaşması yok herhalde yani.
ya şöyle şeyler görüyoruz bazen.
Kendi aralarında da yaşıtlarıyla.
Mesela işte X kişisi bize şöyle bir şey yazıyor Instagram'dan. on üçüncü bölümde sınav konuşun. <laughs> Emrin olur paşam falan. <laughs> Yani, hani dinliyoruz.
<laughs>
Hani bunlar tamam, hani bunlar size biraz fazlalık geliyor olabilir. Direkt sadede gelmek istiyor olabilirsiniz. Ama en azından bir merhabayı eksik etmemek çok da zor olmasa gerek. Öyle işte. <laughs> Yani şunu, şunu yazmayın yani. Bunu yazınca bizim de yazasımız gelmiyor geriye.
Dümdüz.
on üçüncü bölümde bisiklet konuşun. Tamam konuşalım da yani hani merhabalar nasılsın bir şirinlik falan yapsam biz belki konuşuruz harbiden onu yani.
Şey gibi oluyor. <laughs> Deep Turkish Web'teki böyle yorumlar okumalar var ya. <laughs> İçimden ben öyle okuyorum. Bisiklet konuş. Bisiklet. <laughs>
<laughs>
Ama bu arada güzel konu bu arada. Yani ben hakkını yemeyeyim, konu güzel.
Ya zaten güzel öneriler geliyor ama geliş şekli biraz farklı, <laughs> sıkıntılı oluyor bazen.
<laughs> Ona bir şey diyemem.
Neyse bunu aşarız umarım.
<laughs> Ee,
Büyüdükçe geçecek bunlar çocuklar. Ee, bugünkü bölümde ne konuşacağız? Şimdi Türkçe karşılığı net bir şekilde ortaya konmamış bir İngilizce deyim var. Ee, ve aslında bunu da çoğu insan yaşıyor. Bazıları saklıyor, bazıları saklamıyor. Abi guilty pleasure denen, yani bunu Türkçe'de işte, e, işte suçlu zevk, mahcup zevk olarak çevirmeye çalışmış olan insanlar var ama bu biraz böyle net bir isim de lazım buna Türkçe'de. Biz Batu'yla kafa kafaya verdik. Meydan Larousse ansiklopedilerin içlerine daldık çıktık. Şöyle bir kelime bulduk guilty pleasure için. Utanhaz. Benim utanhazım arka sokakları izlemek. Atıyorum. Utanhaz diyeceğiz buna ve bu bölümde biz utanhazlarımızı konuşacağız. Batuhan çok utanhazı olmadığını söylüyor. Bakalım Batuhan, sence arka sokaklar utanhaz mı?
Bence artık olabilir ya. Utanaz olabilir. Bu arada bu konu hakkında bir esprim de var. Onu da boş geçmek istemem. Ben sana daha önce bunu <laughs> yapmış mıydım ya?
Abi keşke böyle söyleyip yapmasan araya yedirsen espri.
Eğer mesela yok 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 bu bu söylenecek bir şey çünkü bak nedenini söyleyeyim.
<laughs> Tamam yap abi.
Bu şey gibi yani bir de, dead jokes olabilir yani böyle bir soğuk savaş gibi.
Güleceğim.
Direkt söyleme. Seyirciler de bir, bir tık böyle bir düşünsün, dinleyiciler de.
Tamam, belki de bilmiyorum oğlum zaten ne diyeceğini.
Ha, söylemiştim ben sana ya. Utandığım bir şeyi çok izlemekten dolayı ölmeye ne denir?
Evet, çok zor olmadı bunu tahmin etmem.
Evet evet bunu zaten söylemiştim sana. Utanazi. <laughs> Kimsenin de böyle <laughs> bekle, beklemediği derecede kötü bir espri.
Abi
Ama bunu da yapmak istedim yani. Yapmadan geçmek istemedim.
geçmiş olsun. Hala bizi dinliyorsanız konuşmaya <laughs> devam edelim bundan sonra o zaman.
<laughs> Senin mesela utanazin var mı böyle yani en yani tabii ki de var da direkt söylemek istediğin var mı?
Ee, abi ölüme gitmiyorum bunları yapa yapa ama yaptığım için bunları insanlarla paylaşmaktan utandığım şeyler var. Ee, mesela müzikte bu çok olur. Hatta bazı insanlar oha falan diyebilir ama mesela ben Serdar Ortaç benim bir utanazım. Yani özellikle e, Kara Kedi ve Mesafe albümleri iki bin altı ve iki bin on tarihli bu iki albüm. Abi inanılmaz yani dansöz, sor, poşet, özellikle poşet. Poşeti dinleyip dans etmeyen insan yoktur bence zaten. Benim utanaz şarkım Poşet abi.
Evet.
Yani Aşk Bu Kızıl Ötesi, Yaralı Müzesi, Hareket Edemem. Kötü bir şarkı sözü <laughs> olduğunun gayet farkındayım. Ama dinlerken inanılmaz hoşuma gidiyor ve seviyorum ben. Sen Serdar Ortaç hakkında ne düşünüyorsun?
Abi ben Mesafe şarkısını çok seviyordum. Bak şimdi sen söyleyince hatırladım.
Evet.
Bu şarkıların sözlerine baktığında aslında üçüncü yenicilerden çok da bir farkı olmadığını görüyorsun. Sadece pop olması onlara birazcık dezavantaj gibi oluyor. Ee, benim utanazım değildir. Ben gururla <laughs> dinliyorum ve aynı zamanda hepsi grubunu da dinliyorum. Ee, ve bence gayet şarkıları güzel ya.
<laughs> Ekstra mozzarella.
Abi ben bence hiç utanazlık bir durum değil. Ben bunu <laughs> gururla söylüyorum yani. Ben, yani hiç çekinmem, direkt paylaşırım da. Bu arada şeye düştüm ya. Nil Karaibrahimgil'e düştüm. Ee, onun şarkılarını çok dinliyorum. Ya biraz daha böyle e, kızların sözcüsüymüş gibi davranıyor ya. O yüzden sanki kızlardan bir destek bekliyormuş gibi ama bence erkekler de dinleyebilir. Yani <laughs> bence çok güzel şarkıları var.
Abi zaten sadece kadınlar dinleyebilir diye bir şey söylediğini zannetmiyorum ben Nil Karaibrahimgil'in.
Hayır yani bir hitap kitlesi olarak falan filan böyle olabilir diye.
Ya o şey ya, o sahiller havaya var ya, ondan dolayı bence insanlar da öyle kaldı. Bir ikincisi baba Serdar Ortaç'ı da gururla dinlemezsin ya, kusura bakma yani şarkı sözleri bayağı kötü.
Hmm.
Ve az önce sen bence üçüncü yenicilerin hakkını falan bayağı yedin yani. Hani bir yüzdeyken konuşuruz, bir dolu kadehi ters tut falan Serdar Ortaç sözleri falan dersen adamlar muhtemelen intihara gider. Utanazi yaparlar kendilerine yani.
<laughs> Aa, iyi bak bunu utanazi tuttu bak yalnız ha bak kullanılıyor.
E, Evet yani. Yani
Bunları beklerim ya gerçek hayatta.
müzik konusundaki utanazlarımdan bir tanesi daha. Abi bunu benim işte Mert ve Arda bilir. Üniversitede aynı yurdu paylaştığım arkadaşlarım. Ders çalışırken çok fazla D J Army dinliyordum. D J Army, Speedy Remix, işte varsa şekerin patlayalım şekerim. Yani farkındayım ki çok kötü. Ama abi nasıl beni ders çalışmaya itiyor bu <laughs> şarkı, inanılmaz.
<laughs>
Yani sözleri olma. Ta ta ta, sürekli böyle bir patlamalık bir yükselme var şarkılarda. Anlamadım ama D J Army harbi müthiş. Yani YouTube'daki dinlenme sayısını sonuna kadar hak ediyor. Ama utanıyorum onu dinlediğim için. Yani sağda solda da diyemem ki ben D J Army dinliyorum diye.
Şey yapsan utanır mısın mesela? Bu Vayşay'da böyle bir şaka vardı ya. Kulaklığını taktım ama takamadım şakası vardı ya. Kulaklığı takamamış gibi rol yapıyor ve komik şarkılar dinliyor. Böyle halk içinde falan filan.
Çok utanırım abi muhtemelen.
Bunu duysa utanırsın değil mi?
Abi otobüste düşünsene. Fıtı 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 bir şey çıkıyor böyle sürekli.
<laughs>
Yani hani büyük utanırım muhtemelen. Ve en linç yeme potansiyelim olanı da sona sakladım. Abi ben Ben Fero'nun ilk albümünü çok seviyorum ve bu benim utanazım. Yani çok kötü şarkı sözleri var. Yani sadece beat'e baktığın zaman fena olmayabilir. Hani bu konuda zaten ahkam kesecek bilgi sahibi bir, bir insan değilim. Rap müzikle ilgili öyle bir tutkum da yok ama Ben Fero'nun Orman Kanunları albümü bence ben zamanında çok dinledim. Ve yani ama çok kötü. Yani adamı madamı tanıdı adamı mıdıdı hıdıdı hani <laughs> bunu dinlemekten gerçekten ben utanıyorum.
Kötü kötü. Çok kötü abi kötü kötü.
Ama dinliyorum yani. Yani bu da benim bir başka müzik utanazımdır.
Ya benim de ilk çıktığında bir hoşuma gitmişti. O da akılda kalıcı böyle değişik bir şey çıktı falan filan diye. Ama ben utan hazım olmadan direkt onu bıraktım ya.
Ya şöyle mesela şarkı sözleri az önce dediğim gibi var ya işte üç iki bir bitirişi gibi gibi gibi.
Dinlemedim uzun zamandır bayağı oldu.
Hani lan diyorsun ki aa ne güzel, hani uyak güzel geliyor, bir noktadan sonra böyle o ıdıdı ıdıdıya takılıyorsun ve şarkı sözlerini bir kenara bırakıp dinlemeye devam ediyorsun.
Değil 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 değil. <laughs>
Çünkü sözleri eğer bir mantık çerçevesinde incelemeye kalkarsan öyle bir mantık <laughs> çerçevesi zaten yok. Yani oturtamıyorsun hiçbir şeyin içinde, böyle acayip şarkı sözleri ama işte nedense ben gaza geliyorum abi.
Evet.
Mesela bir halı sahaya gitmeden önce ne dinlersin dersen bana bir Ben Fero koyarım mesela gaza gelmek için.
Sonra bir Serdar Ortaç.
Tabii bir de poşet çakacaksın arkasına. Oo, pamuk gibi çıkarsın halı sahaya da.
Ee, mesela müzik dışında var mı?
İşte tam ona gelecektim. Abi şimdi ins- yemekle de ilgili bazı sıkıntılar olabilir hani insanların. Hani şunu yiyorum, bunu yiyorum falan.
Abi bak gel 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 benim de yemeğim var. Var var yemeğim var benim de. Aynı var mı bakalım?
Abi mesela hani kajuyu çok severim. Bu bir utanaz değildir. Ama abi bir insan da turuncu soslu fıstık sevmez. Yani aşırı kötü bir kuru yemiş tarzı.
Bir dakika dur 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 dur. Orada duracaksın abi. Ben seviyorum. Ben seviyorum.
Ya ben de seviyorum ama bu da benim bir utanazım. Yani tu, hani bir kuru yemiş ceviz, badem, kaju, biraz da fındık alalım falan. Hani oradan gidip de şey turuncu soslu fıstık aldığın zaman bir kötü yani bir dışı kaplı bir şey var ya böyle bir garip.
Evet.
Onu ben seviyorum ya.
Bak onların bir de küçük olanları var. Mısırın etrafında olanlar. Onlar değil değil mi? Büyük olanlardan bahsediyorsun.
Yok içinde fıstık olanı diyorum ben. Hani ısırıyorsun dışındaki sosun içinden fıstık fırtlıyor.
Ya bak fıstık mı mısır mı? Bir de mısır olanları var onların böyle küçük olanları.
Hayır mısırı da biliyorum. Hayır mısır değil mısır değil. Mısır direkt mısırın üzerine sos koyuyorlar zaten.
Tamam.
Bu fıstık da bir şeyle kaplıyorlar.
Ha doğru. Ya o neden bilmiyorum ama sanki böyle tuzludan ziyade tatlıya yakın bir şeymiş gibi geliyor bana. Yedikten sonra ağzında daha böyle tatlı bir tat kalıyor.
Hayır o da ayrı bir şey bu arada. Bak bu ikisi farklı. Şimdi <laughs> şimdi kuru yemiş uzmanlığımı burada konuşturmam lazım. Seninkinin dışının rengi ne renk abi? Benimki bildiğin cart turuncu. Bir de abi
Abi benimki de benimki de turuncu böyle tutturuncu.
tamam o tuzlu. Bir de şimdi bej rengi dışı kaplanmış ve o dışında böyle hani kristalize bir yapı var ve o şekerli. O da ayrı. Onu da çok severim. O utanaz mıdır? O tam arada noktada.
He.
Ama turuncu olanı baba ulan elin zaten tup turuncu oluyor. Ağzın yüzün turuncu oluyor. Aksine tadı çok güzel değil. Mideyi kesin bozuyor falan. Hani o bayağı utanaz yani.
Şey var mı peki? Beyaz nohut. Böyle sert sert böyle dişlerini kırıyor.
Baba o onu o haz değil yani. <laughs> Ben onu yemekten hiç keyif almıyorum. O böyle yani hani o hani şey nasıl desem lüks mix kokteylin sonunda kalan artık o son taş taneleri onlar yani. Onlar zaten yenmez yani.
Hayır bir dakika onu lüks mikse koymuyorlar zaten onu abi. <laughs> O, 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 gire, o girmiyor zaten ona.
<laughs> Fakir mix'e koyuyor.
Bak benimki de mesela ıslak hamburger. Bu Sefa ile aramızdaki zaten bunun bir şeyi var. E, anlamı var. Gün bitirici diyoruz biz buna. Bunu yedikten sonra kimseyle görüşmeyeceksin. Direkt eve gideceksin abi. Çünkü ben bu hatayı bir kere yaptım. E, çok açtım. İşte bu Kızılkayalar işte Taksim'dekinde.
Hı hı,
Dedim hadi bir şey yiyeyim. Arkadaşları bekliyorum.
hı hı,
Ondan sonra e, işte gideceğimiz yere gideriz falan filan diye bir yere oturmaya gidecektik. Ben bir işte böyle bir gaflette bulundum. Islak hamburger yedim. Abi bu kadar mı kötü kokar? Bu sadece bak sarımsak, soğan ya da o şey değil. O sosta ne var bilmiyorum. Siyanür var bak o sosta.
hı hı.
Abi çok kötü. <laughs> Çok kötü. Yani o yedikten sonra günü direkt bitiriyorsun. Tüm tadın kaçıyor. Kıyafetlerin o sos zaten siniyor. Hep içimde bir yeme isteği var ama ondan sonrasında bir şey yapamayacağımdan dolayı yiyemiyorum. Herkes benimle böyle kötü kötü bakacak diye ya da böyle kokacağım diye. Sadece eve giderken yiyebildiğim bir şey bu.
Ben hiç yemedim abi ıslak hamburger. Ve zaten kokusu bana bir kötü geliyor. Ama şimdi şunu zaten abi şunu düşünüyorum yani Hamburger var, seviyorum hamburgeri. Abi bir şeyin ıslahı nasıl daha güzel olabilir yani? Hani şu ıslak börek. Ya böyle bir şey var mı yani? Ulan yiyeceksen normalini yiyeceksin abi.
Hayır bak.
Islanmış hali nasıl daha iyi olabilir yani bir şeyin?
Bak güzel güzel abi bak. Bunun numarası zaten onun e, hamurunun birazcık da nemli olması ve oradaki sosun bunu çekiyor olması.
Yani ıslanmış hali güzel olan tek bir şey var.
Yani çok
<laughs> Ee, evet yemekte senin var mı abi? Başka utanasın.
şey de olabilir şu. Adını tam hatırlayamadım. Onu yayından önce de düşündüm. Bir cipsti.
Hı hı.
Çıtırpıt gibi bir şeydi böyle. Yani kollar ayrılmış bir ağaç gibi bir şey böyle. Ve çok ucuz yani.
Akhisar lokal cipsi bu herhalde.
Hayır hayır yani bu her yerde var böyle. Bordo bir şeyi var böyle paketi var.
<laughs> Çıtır pıt.
Ve en ucuz cipslerden bir tanesi. İçi tamamen boş bile denebilir. Ee, ve tadı bana acayip güzel geliyor böyle. Nedeni bilmediğim bir şekilde.
Hı hı.
Ve şeyler de vardı. Şu eskiden yirmi beş kuruşa olan uzun içindeki sarı mısırlar var ya.
Hı hı.
Sadece dışı var içi yok falan böyle. Onları kafaya dikip yediklerinden. Onlar da mesela çok hoşuma gidiyordu ama atıyorum ee, kız arkadaşımla buluşacağım zaman onu yemem. Ya da onun yanında yemem.
İşte utanaz tam olarak bu utanaz dediğimiz şey. Ee, başka ne kaldı? Hah, mesela peki günlük hayatında hani bunu yapıyorum ama bu bir utanaz.
Var var var.
Abi ben direkt söylüyorum. Abi dedikodu böyle milletin arkasından sallamak falan artık bu itirafa da girer yani. Baba aşırı seviyorum ama bayağı da kötü bir şey aslında. Suçluluk da duyuyorum yani dedikodu yaptığım zaman.
Ben hiç yaptım. Benimle yapmadın en azından herhalde çok fazla. Ben çok rast gelmedim ama ya da onlar dedikodu gelmiyormuş bana.
Abi şimdi bak dedikodunun sınırlarını ha, dedikodunun sınırlarını nerede çizdiğine bağlı. Şimdi iki insan yan yana geldiği zaman muhtemelen zaten dedikodu yapıyorlar da bunun dedikodu olduğunun farkında değiller. Yani dedikodu benim için şu abi. İki kişi yan yana geldiğin zaman üçüncü kişi hakkında gıyabında konuşmak dedikodu. E bunu zaten yapıyorsun ki abi. Otomatik olarak bunu yapıyorsun zaten yani.
Aa.
Bunu reddetmek ha, bu bir şeydir yani. Toplumsal bir yemin gibi de onu yemezler. Herkes dedikodu yapıyor abi.
O, orada bir tane çizgi çekebiliriz belki. Şey diyebiliriz. Ee, onun hakkında yalan ve kötü bir şey konuşmak.
Ha şimdi yalan kötü ayrı ama şimdi yani lan şunlar da ayrılmış duydum. Aa neden ayrılmışlar? Şundan şöyle şöyle. E bu şimdi bir dedikodu abi nasıl değil gözünü seveyim yani.
Abi bence bu dedikodu değil bu arada zaten yani. Bu niye? Bu bir haber. <laughs> Bunlar <laughs> biz orada muhabiriz.
<laughs> Sen muhabir misin amına koyayım?
<laughs> Bu bir haber değeri taşıyor bunun.
İşte aslında işte yani evet ben ben bunu yapıyorum ya. Yani açık yüreklilikle söyleyeyim artık yapacak bir şey yok. Senin var mı? Var abi dedin.
Var var. Ee, ben hatta bunu dün fark ettim işte. Ee, dolapları karıştırırken eski oyuncaklarımı buldum. Ve tekrar oyuncak oynamaya başladım.
Hı hı.
Ben bunu ara ara yapıyorum. Ee, çok sevdiğim oyuncaklarım var. Ee, arabalar, dinozorlar ve bir tane ayıcığım var.
Bu şaka inşallah.
Ve hayır oğlum ben bunlar işte ben, şöyle benim senaryom şu.
Ve nedenini de açıklayacağım. Ee, iki tarafta işte bir, bir taraf eskiden arabalar oluyordu. Arabalarımı artık bulamıyorum. Bir tarafta işte kedigil ailesi, bir tarafta dinozorlar. Benim ayım şeyde büyük ayı var. O şeyde tarafında, kedilerin tarafında. Ee, bunlar ortada kavga ediyorlar ve arada böyle sandalyelerin üzerinden atlıyorlar falan.
Oğlum sen seni işe başlayacaksın ya.
Ama <laughs> hayır oğlum, ama bak şöyle, ben onları böyle daha sinematik gözle falan böyle alttan yukarıdan böyle döndürmeli möndürmeli Hollywood gibi böyle filmler çekiyorum.
<laughs> Ben devam edemeyeceğim. <laughs>
<laughs> Hayır oğlum, ben dün mesela oynadım, güzeldi.
Abi yirmili yaşlar diye podcast yapıyoruz. Adam az önce dedi ki ben oyuncak oynuyorum.
Hayır bir dakika. Hadi bir tane arı adamım vardı bak. O herhalde Action Man serisinden olabilir. Ee, daha boyutları ufak ve bak en sevdiğim özelliği de şu. Mesela bilekleri de oynuyor. Bak öyle oyuncaklar da var. Eskidekiler öyle çok oynamıyordu. Bilekleri ve kolları oynuyor. Ee, onları daha çok seviyorum. Çünkü onlar mesela tırmanırken falan bir yerleri böyle kavrayabiliyorlar.
Hayır şöyle bir umutlandım, dedim ki bu adam oyuncak mı oyuncak dedi. İnşallah Lego falan yapmaya başlamıştır. Hani kurtaracak tek nokta oydu. Kedigiller ayıcıklar savaşı yapacağını tahmin edemedim yani. Kusuruma bakma. Hazırlıksız yakalandım ben bunu.
Hayır oğlum bence. <laughs> Ee, arabalı, arabalı olanlar da güzel. Çünkü onların güçleri var. Biraz daha hızlılar. Ve ben bunu şey bak. Aa bak ben bunu şeyde söylüyorum hatta ya. Bak o zaman da bak şimdi geldi aklıma. Ee, çocukluğum videosunda da mesela bunu söylüyorum YouTube'da. Hemen bir taraftan gidin onu izleyin. Ee, orada da bundan bahsediyorum mesela.
Şurada yukarıda çıktı değil mi şu an linki?
<laughs> Onu diyecektim, yukarısı yok anasını. Ee, orada da mesela oyuncakları sevdiğimi söyledim. Bence e, hayal gücünü geliştirici ve güzel sinematik sahneler çekebileceğim şey. Belki stop motion video çekerim ya, bilmiyorum.
Oğlum benim haberim yok. Biz Enes Batur kitlesine mi oynamaya başladık, <laughs> haberim yok ya.
<laughs> Ee,
Allah Allah. Neyse burayı hızlı geçelim. <laughs> Lan az önce liseli çocuklara laf ettik Batuhan. Oyuncak oynuyorum dedim burada ya.
kardeşim ne var yani, bu şey gibi yani masa oyunu gibi düşün yani. Yaratıcılığını geliştiriyorsun.
Güzel. Abi YouTube'da izlediğin hiç... Ya YouTube utanazın ne senin?
YouTube'da izlediğim en cringe şey gibi mi?
Ya ben cringe kelimesini kullanmaktan çok hoşlanmıyorum. Ona da bir Türkçe karşılık buluruz yakın zamanda da. İşte şey yani işte.
Buluruz buluruz.
Ya utanazın ne yani?
Utanazım.
YouTube utanazım.
YouTube utanazım. Ya bu şey olabilir işte ya. Bazen böyle çok kafamı bo- boşlamak istediğimde ciddili TikTok açtığım olmuştu. Ee, ve <laughs> evet bunu yapmıştım çünkü şeyler hoşuma gitmişti bak mesela.
<laughs>
Vine'da falan da vardı o. Ee, yaratıcı danslar falan filan. Bu şey değil yani gideyim kameranın karşısında dans edeyim değil. Hani mesela bir şeye vuruyorsun. O vurduğun şey havaya gidiyor. Başka birisi onu tutuyor. O bir yere atıyor. Topu falan da olabiliyor bu.
Bu şey yani.
Öyle dans videoları falan hoşuma gidiyor.
<laughs> Bunun son versiyonunu hepimiz biliyoruz. İç çamaşırı <laughs> challenge.
Aa bir dakika. <laughs> O bayağı iyiydi bu arada. Onu direkt tebrik ettim.
Aynen. Sen ama oyuncaklarla oynamaya devam et.
Ee, ya <laughs>
<laughs> Abi benim YouTube utanazım ne biliyor musun?
Ee, işte bu ne?
<laughs> Abi ben Ali Biçim'le Mesut Can Tomay izliyorum karantinanın başından beri ya.
Abi ben ona dayanamıyorum ben ona ya.
Böyle günde bir yirmi yirmi beş dakikam var böyle ücretler falan değişiyor.
Bundan dayanamıyorum.
<laughs> Ama abi yani neyse ya, bunu da söyledik artık. İçimde hiçbir şey kalmadı. Çok rahatım şu an bu bölümden sonra.
Ya ben belki şeyde katabilirim ya şu Lynch Squad'ı. Yani hiçbir şey katmıyor.
Yani <laughs>
Ya onlar da şey yemeyelim hani. Lynch Squad yürü. <laughs> Bayağı bir komik espri yani var ama yani bir saat izlesen belki bir kere gülüyorsun. Onun için de o kadar izlemiyorum yani.
işte utanazlarımızı da böylecelikle siz dinleyicilerle paylaşmış olduk bir noktada. Bu arada on üçüncü bölüm için biz sizden istekler istemiştik. on üçte böyle ufak bir sürpriz olabilir. on dördüncü bölüme kaydıracağız sizden gelenler bölümünü. Hem de sizden daha fazla veri toplayalım diye on üçüncü bölümde enteresan bir şey yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Umarız yapabiliriz. Ee, onun dışında da bugünkü şarkım zaten Serdar Ortaç'tan geleceği çok net anlaşılmıştır. Serdar Ortaç'tan Sor şarkısı on ikinci bölümün yirmili yaşlar sosyal izolasyon şarkısı oldu. İzolasyon. Bunu da söyleyeyim. Sosyal izolasyon demek çok zor lan. Fahrettin Koca'yı tebrik etmek istiyorum şu an.
Ona da yeni bir şey bulsak ya mesela bir isim bulsak ya onu düşünelim belki ilerleyen haftalarda.
Yok aga, o bulunmuş şimdi. <laughs> Şey, onu da İngilizce çeviriyormuşuz. Ee,
İzolasyon yani İngilizceden gelmiyor. Isolation'dan gelmiyor mu? Yani aslında Türkçe değil yani bu kelime.
oradan geliyor zaten tabii canım. Değil değil. Ama mesafe, sosyal mesafelendirme.
Biz onu güzel buluruz ya.
Hani bu daha Türkçe ve daha kolay oluyor.
Serdar Ortaç'tan mesafe. Hadi.
Vay hadi. Ama en son kimden yirmili yaşlar?
Kutsi.
Sadece bilmeni istedim ki sen yirmili yaşlardaki en güzel şeydin ve hala benimsin.